Hıyarı. Bir tanesini yanlışlıkla almışım. Şimdi beş tane almam lazım. Bir taneyi kopardık. Bakın burada göstereyim. Bakın diğeri de burada. Şu anlık iki tane var. Şimdi gidelim tabağımıza boşaltalım. Bu arada bunlar gerçek. Bunların cinsi küçük. Bu yüzden size küçük gibi görünebilir. Bu üçüncü. Ah, bunu niye çekiyorum? Büyük ihtimal hastaneye gidebilirim. Videodan sonra. Sonra üzerine, hem üzerine dökeceğim. Hem ağzıma dökeceğim acı biber sosunu. Ah, yaktın beni challenge. Ama sözümü tutmam lazım. Evet. Acı biber sosunu alalım şimdi. Ben yani kaşığı o küçüklüğü veremem. Gazoz kapağı gibi açtık. Seyran. Atom biber. Atom. Tabasco. Tabasco. Sriracha. Zaten ketçap olsa bir saniyede hepsi akardı. Sulu ketçap olsaydı.